Hepinize selam kromlarım, kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün kamera biraz yamuk duruyor ama olsun. <laughs> Bugün sizlerle birlikte hem başlıktan görmüş olduğunuz gibi hem de benim bir önceki videomda söylediğim gibi yılbaşı ağacı süsleme videosu çekiyoruz. Kromlarım, bildiğiniz gibi benim bir önceki videom yılbaşı alışverişi videosuydu. Ben bunu Kasım'da atmıştım. Ve o videoda da bir sonraki videomda yılbaşı ağacı süsleyeceğiz demiştim. Ve şimdi o videoyu çekiyoruz. Öncelikle kromlarım, arkamda da görmüş olduğunuz gibi kocaman bir yılbaşı ağacı var. Evime şimdi öncelikle şunu diyeyim. Bu yılbaşı ağacı aslında burada değil. Yani bunun yanında farklı bir şey vardı. Ben de onu kaldırıp buna ekledim. Yani daha doğrusu şöyle olacaktı şimdi kromlarım. Ay benim Türkçem bozuldu ya. Böyle videolarda falan aşırı heyecanlandığım için konuşamıyorum. Şimdi kromlarım, ben bu yılbaşı ağacını evimde koyacak bir yer arıyordum, tamam mı? Benim de en son odam aslında buna uygundu. Ama orasında çok kullanılmayan bir yer olduğu için bunu oraya koyamazdım tabii ki. Yani bunun koyulabileceği en mantıklı yer oturma odasıydı. Ama oturma odası da bayağı dolu bir yerdi. Yani buna yer yoktu orada. Ben de bunun yanındaki, yani bunun yerindeki şeyi kaldırıp bunu ekledim. Aynı şekilde burada tablo vardı bir gün batımı tablosu. Onu da kaldırıp buraya böyle yılbaşı dekorları ekledim. Burada da yine böyle bir çam ağacı ekledim buraya. Yılbaşı ağacım da artık ne? Ya siz de anlayın yani. <laughs> İşte burada bir tane çok hoşuma giden bir şey var. Kar küresi. Çok tatlı bir şey böyle. Bunu yani ilk Toca Life oynamaya başladığımdan ilk zamanlardan beri bunu hep kullanırım yani. Çok tatlı bir şey. Sonra bunu ekledim. Şu televizyonun üstündeki şeyi ekledim. Daha sonra o kullanmadığım odaya şunu ekledim kromlarım, bakın. Bunu ekledim. Bu zaten bir önceki videoda vardı. Şöyle koyayım şuraya. Ve bir de şuradaki şeyi ekledim buraya. Bu bayrakları ekledim. Bu kadardı yani. Her neyse kromlarım. Şimdi de bir önceki videomu izlemeyenler için hangi süsleri aldığımı göstermek istiyorum. Yılbaşı ağacı süslerini. Şimdi bakın. Öncelikle böyle bu şekilde süsler var.
Böyle bir fiyonk var. Yani her renkten almaya çalıştım bir tane böyle. Çok tatlılar böyle yani. Bayağı dolduracağız ağacı.
<laughs> İşte. Evet kromlarım. Bu arada bu yılın bitmesine de son bir hafta kaldı. Yani benim şu an çektiğim gün 24 Aralık. Yani artık 24 Aralık'ta çekiyorum bu videoyu ama ne zaman atacağımı bilmiyorum. Biraz yoğunum şu aralar. Özellikle yarın sınavlar başlıyor. <laughs> Yani sınava çalışmam gerekirken video çekiyorum.
Her neyse kromlarım, dediğim gibi şimdi yılbaşı ağacımızı süslemeye başlayabiliriz. İlk önce şunları tekrar buraya koymam gerekiyor. Şöyle. Ama gerçekten çok tatlı değiller mi yani? Bence çok güzel bir sonuç elde edeceğiz. Ve evet. Şimdi kromlarım yılbaşı ağacımızı süslemeye başlayabiliriz. Ben videoya başlamadan önce bu ağacı böyle bir ışıklarla kapladım. Evet. Şimdi ilk önce bundan başlayalım. En Ben aşağıdan başlamak istiyorum ilk önce şuradan. Bu şekilde bir dakika. Evet böyle. Sonra en üste kadar çıkacağız. En üstte o fiyonku takmak yani düşünüyorum, öyle bir şey düşünüyorum yani. Ay! İlk başta düz renk olanları takmak istiyorum yani. Bu farklı bir şey. Bunu nereye takacağım henüz yani bilmiyorum. Bunu kenara koyalım, ondan sonra düşünürüz bunu. İlk önce düz renk olanları en alta koymak istiyorum. Şunu da buradan alalım şöyle. Şunları da. Evet. Mesela şu. Öteki koyamadım. Ben bence şu bu kamerayı buraya koyayım, ben öyle daha rahat yapabiliriz. Daha düz renk yok sanırım. Bakayım. Aa, var galiba.
Kromlarım, ağaç bitirme işlemini tamamladım ve şuraya bakar mısınız? Aşırı güzel olmadı mı ya? Yani aslında şu fiyonku biraz daha yukarı ve biraz daha ortalamak isterdim ama çok yani mümkün olmadı o. Ama bence yani bayağı bir güzel oldu. Bence yani aşırı güzel. Ve kromlarım, ben ağacı süslerken de şöyle bir şey düşündüm. Şimdi benim bu Krom'um Mutfakta serisi var ya. İşte ben bu serinin 3. bölümünde şimdi bu videoda çekmek istiyorum. Böyle bir yılbaşına özel bir tatlı yaparken çekmeye karar verdim. O zaman böyle bir yılbaşına özel bir tatlı yapalım sizinle birlikte. Bu da aynı zamanda hem ağaç süsleme videosu hem de Krom'un Mutfakta'nın 3. bölümü olur. O zaman tatlı yapmaya geçelim. Evet Kromlarım, şimdi ben internetten baktım bu yılbaşı tatlıları tariflerine. Bir yerlerde böyle pasta tarifleri veriyorlardı. Bazı yerlerde yılbaşı kurabiyeleri falan vardı. Yani pastalar da bayağı güzel, böyle tam yılbaşına uygun falan bayağı iyiydi yani. Ama bence yani kurabiyeler daha mantıklı ve yani daha tatlı görünüyorlardı. O yüzden ben kurabiye yapmayı tercih ettim. Şimdi öncelikle burada malzemeleri de hazırladım. Öncelikle buraya bir yumurta koymamız gerekiyor. Bir dakika. Ay, koyamıyorum. Heh, evet. Ondan sonra süt koymamız gerekiyor. Ben galiba sütü koymamışım. Bir dakika, hemen koyup geliyorum kromlarım. Evet kromlarım, sütü de koydum. Şimdi süt eklememiz gerekiyor biraz.
Evet. Şimdi bunları böyle beyazlaşana kadar çırpmamız gerekiyor. Bir dakika koyabilirsem. Evet. Şimdi bunları dediğim gibi beyazlaşana ve köpükleşene kadar karıştırmamız gerekiyor. Evet kromlarım, şimdi biraz un ekleyeceğiz. Tekrar çırpmamız gerekiyor. Bir hamur elde edeceğiz. Sonra o hamura bazı işte istediğimiz şekilleri ekleyip pişireceğiz. Ondan sonra kurabiyemiz tamamlanmış olacak. Evet kromlarım, şimdi görmüş olduğunuz gibi ben kurabiyelere şekil verdim ve fırın tepsisine koydum. Şu an bu pişmemiş hali. Bir de şimdi biraz fırında piştikten sonra tamamen bitmiş olacak. O zaman fırına koyalım şimdi. Evet kromlarım, kurabiyelerimiz pişti ve şimdi çok güzel görünüyorlar ama bayağı bir sıcaklar böyle yeni piştikleri için. O yüzden biraz bekledikten sonra tatlarına bakacağım. Şimdi kromlarım evet bayağı soğudular. Şimdi ben böyle ilk bu seriyi ilk başladığım zaman, yani geçen yıl, böyle ilk yaptığım şey bayağı bir kötü olmuştu. Hatırlıyorum, bir pasta yapmıştık. Bayağı kötü olmuştu o, ama ondan sonra kendimi geliştirmeye başladığımı düşünüyorum bu seri sayesinde. Yani ilk ki bu seriyi yapmışım. Ve bence ben bu kurabiyelerden ümitliyim yani. Umarım olmuştur. <laughs> Şimdi bunlardan tadacağız kromlarım. İlk önce bunu tatmak istiyorum. Bu bayağı tatlı oldu çünkü. Oh asmır. Kromlarım bu arada şakasız gerçekten çok güzel oldu. Yani ben cidden kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum yani. Böyle övmek gibi olmasın ama yani. <laughs> İşte. Evet kromlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Hem yılbaşı ağacımızı süsledik hem de Krom'un Mutfakta'nın 3. bölümünü çektik. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Seneye görüşürüz.